Bak şimdi benim telefonum çalıyor. Nasıl çalıyor benim telefon? Kuş sesi. Şimdi demin namazda bir tane çaldı. Müzik. Olmaz müzik. Sakın cep telefonlarınızda en ufak bir enstrüman koymayın. Namaza duruyorsunuz, unutuyorsunuz. Unuttuktan sonra o başlıyor. Başlayınca ne oluyor? Efendim, insanların namazını ihlal ediyor. Yani şarkıyla namaz kıldırıyorsun sen. Olmuyor mu öyle? Recai'de de vardı, Allah rahmet eylesin. Mübarek bir zattı kaptan abi anladı. Ramazan davulcusu bile ya dedi, Kumrulu'da bizim Recai'de. Davulcu geldi evine, bir çalıyor bir çalıyor. Sahur vakti dedi, bembeyaz sakallı mübarek, az kalsın köpek atasım geldi dedi ya. Yani şimdi milleti namazda hoplatırsınız yani. Sakın Efendi Hazretleri'nin yanında bir çalsa hemen öyle değiştir onu. Efendi Hazretleri'nin yanında bir çalsa böyle değiştir onu. Sakın müzikli şey koymayın. Bu ne iştir ya? Namaza duruyoruz, oyun havası çalıyor. Hocam ben kapatırım. Kapatırsan da koyma. Çünkü unutursun. Peki hoca efendi, Allahu Ekber var, ezan var, Mekke ezanı, Medine ezanı. Koyma. Neden? Tuvalette rastlarsın. Banyoda rastlarsın. Allahu Ekber der tuvaletten zorka çıkarsın. Bak kafasızlık yapma bak. Ezan da koyma. İslam oyuncak değil. Kıçının arkasına koyarsın, Allahu Ekber kıçının arkasından bağıracak. Beni terbiyesiz konuşturma. Allahu Ekber'in yeri var. İslam'ı çocuk oyuncağına çevirmeyelim. Namazın ciddiyeti var. Ezanın ciddiyeti var. İslam nişanlarına tazim lazımdır. Sulandırmaya başladılar her işi. Dikkatli olalım kardeşim ya. İşte horoz var. Ötsün. Horoz namazda da ötse bir şey olur mu? Ama benim kuş ötüyor. Namazda da olsa bir şey yok. Öter. Namazda da rastlasam millete sıkıntı yok. Bir yerde rastladım, Allah Allah dedi, o da anlamıyor. Sen geldin hoca efendi, kuşlar geldi dedi ya. Desem evliyayım inanacak yani. Dedim ben eşkıyayım ya sen. Ya dedim telefon ediyorum mübarek. Millet de saf itikatlı ulan ne itikatlı adamsın dedim ya. Ya dedi sen geldin cıvıl cıvıl oldu dedi falan. Bu da zannediyor melekler lan telefon ediyor dedim kardeşim ya. Ha tabii hokkabazlar var öyle numara yapar milleti evliyayım diye tanıtırlar kendilerini, öyle de var. Allah bizi muhafaza etsin.